Öncelikle şunu belirtmekte fayda var. Ülkemizdeki yüzde yirmi beş sınırından sonra e, kira bedelleri artık e, normal tüketici fiyatlarındaki değişime göre belirleniyor. Temmuz ayında e, belirlenen oran yüzde kırk üç civarında bir orandı. Hakkaniyet indirimi ise e, kira bedelinin tespiti davası dediğimiz bir hususta e, tamamen kanunda gö-, e, geçen bir cümle nedeniyle hakkaniyet kelimesinden dolayı Yargıtay'ın da yerleşik içtihatlarında sabit olduğu bir indirim. Hakimler genellikle kira bedelinin tespiti davalarında e, bilirkişilere yaptırdıkları bedelden, yani bilirkişilerce taşınmazın boş olarak kiraya verildiği diye elde edilecek kira bedelleri üzerinden buna ek olarak bir de yüzde on ile yüzde yirmi arasında bir indirim yapmaktadır. Bu indirimin sebebi ise kanunda geçen hak, hakimin kira bedelini hakkaniyete göre belirleyeceğinden geçen hüküm nedeniyle hakimler hakkaniyet nesafet indirimi altında yüzde on ile yüzde yirmi arasında indirim yapılmaktadır. Bu indirim de tamamen hakimin takdirinde olup hakimin takdirini etkileyen hususlarda işte taşınmazın yaşıdır, bulunduğu konumdur, e, kaç yıldır kiracı olduğudur, eski kiracı ise indirim oranları artmaktadır. Hakkaniyet indirimi de bu şekildedir. Vatandaşlar bunu, e, kendileri talep etmese dahi bunu hakimin kendisi gözetmesi gerekmektedir. Bunları, e, kendi beyanlarında dile getirirse hakimin de dikkate alması daha kolay olacaktır.